Olimpos plajındayız ve her zamanki gibi çekimlerimizi yapmaya devam ediyoruz ve inanılmaz büyük bir ses, tenor Oğuz burada. Hadi bakalım.
Şarkılar seni söyler, dillerde name adın, dillerde name adın, aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın, huysuz ve tatlı kadın.
Huysuz ve tatlı kadın.
Darararararam.
<laughs> Tamam, Oğuz'a teşekkür ediyoruz. Gezimize devam ediyoruz.
Evet.
Tamam. Pas.
Pars, can dostum güzel insan.
<laughs>
Pars çok karizma ya bak. Pars neler yapıyor. Pars.
Hakikaten çok karizma.
Pars hayat.
Baran ne dinliyor?
Psycho dedik dinliyor.
<laughs> Peki.
Psycho demedik aslında. Ama o dedik diye iddia ediyor. Ben demedim. Psycho demedik.
<laughs> Psycho demedik diyor adam ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ne oldu?
<laughs> Komik mi?